Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de kış hazırlıklarına devam ediyorum. Bugün size közlenmiş patlıcan ve kapya biberi tarifi veriyorum. Kapya biberi ve patlıcanlarımı güzelce yıkadıktan sonra tepsiye aldım. Bıçakla birkaç yerinden batırdıktan sonra fırında 200 derece ısıttıktan sonra közlüyorum. Bunları mangalda közlerseniz tabii ki daha lezzetli olur. Ama ben bugün fırında hazırladım. Hepsi soğuduktan sonra kabuklarını soyuyorum ve küçük küçük doğruyorum. Patlıcan ve kapya biberleri fırından çıktıktan sonra daha sıcakken bir buzluk poşetine koyarsanız soğuduktan sonra soyması daha kolay olur. Bolca sarımsağım var. Sarımsakları küçük küçük doğradım. Üzerine 1 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Yarım çay bardağı sirke, yarım çay bardağı da zeytinyağı ekledikten sonra hepsini karıştırıyorum ve kavanozlara dolduruyorum. Kavanozların kapaklarını kapatmadan önce kavanozların kenarlarını temiz bir bezle güzelce siliyorum ve kapakları sıkıca kapatıyorum. Bu işlemi bütün kavanozlara uyguladıktan sonra hem daha fazla dayanması için ve kapakların da tamamen sıkı olması için tencerede kaynatıyorum. Tencerenin içerisine bir temiz mutfak bezi koydum ve kavanozlarımı bu tencerenin içerisine alıyorum. Kavanozların yarısına gelecek şekilde su ekledikten sonra tahminen 10-15 dakika kadar kaynatıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum ve soğuduktan sonra serin ve karanlık bir yerde saklıyorum. Kışın yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor.